İşim bitsin de kılayım diyene derim ki işin hiç bitmeyecek. Başına bela da alacaksın. O arada öyle bir teknik kaza yapacaksın. Öyle bir maddi kayıp yaşayacaksın ki Allah sana işinin bitmeyeceğini, önce kendi işinin bitmesini gerektiğini kafana vura vura, cebine vura vura, kalbine sıkıntıyı basa basa anlatacak. Önce işin bitsin yok. Emrin Allah'ım. Hele şu önce namazımızı bir kılalım. Hadi bakalım bismillah. Şu mübarek namazı aradan çıkartalım yok. Kılçık mıdır o? Kıymık mıdır aradan çıkartacaksınız? Terbiyesiz. Hele şu mübarek namazımızı bir kılalım arkadaşlar. Ondan sonra önemli. Bismillah. Önce sohbetimizi bir yapalım. Yukarıdan aşağı önce kalbimiz bir ufak yolu bir doysun. Sonra aşağı doğru mide işine bakarız. Çay çorba ikinci planda. Ondan sonra gelsin gibi. Yani siz tercihteki önceliklerinizi Allah'ın listesine göre ayarlarsanız Allah sizi listenin başına doğru çıkartır. Eğer siz listenizi Allah'ın tercihini en dibe doğru indirerek öncelik hakkını şöyle yıkılası dünyaya göre ayarlarsanız Allah da listenin başından dibine çakar.